Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve akıbetu lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet değerli izleyenlerimiz, bugün Ulu Cami'nin bahçesinden bu yayını yapmaya çalışıyoruz. Güzel bir ortam, havamız da güzel. İnşallah anlattığımız meselelere de sürçülisan etmezsek Rabbimiz de bu amelini huzuru dergahında bizden kabul buyurur. Bu haftaki konumuz biraz e, riskli bir konu, kaygan bir konu. Şirk konusunu işlemeye çalışacağız. Neden şirk konusu diyecek olursak, şayet şirk tuzaklarına bilmeden, istemeden düşecek olursak, Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bize tek affetmeyeceği günah olarak beyan etmiş olduğu günaha girmiş oluruz da o yüzden. Evet, şirk bize Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz tarafından affetmeyeceğini beyan ettiği tek günah. Bunun tek kurtuluşu var, o da tövbe etmek. Bakın Nisa suresinde Rabbimiz Nisa suresinin kırk sekizinci ayetinde şirkle alakalı olarak ne buyuruyor? Estaizu billah. İnna Allahe la yagfiru. Şüphesiz ki Allah asla bağışlamayacaktır. En yüşreke bihi. Ona ortak koşulmasını. Allah'a ortak koşulmasını Allah asla bağışlamayacak. Ve yagfiru ma dune zâlike limen yeşâ. Bundan başka diğer günahları ise affetme imkanı söz konusudur. Dilediği kimse için bundan başka günahları affeder. Ve men yüşrik billahi, her kim ki Allah'a şirk koşmuş olursa fekad iftera ismen azîmen. Şüphesiz ki büyük bir günah işleyerek iftira etmiş olur. Bakın bu ayetin hemen hemen aynısı yine Nisa suresinin yüz on altıncı ayetinde var. Bu ayetin sonu şu şekilde bitiyor. Ve men yüşrik billahi fekad zalle zalalen ba'ide. Her kim ki şirk koşarsa Allah'a uzak bir sapıklıkla sapmış olur. Üstteki ayette büyük bir günah ile Rabbe iftira etmiş olur derken bu ayetinde de büsbütün sapıtmıştır. Yani artık böyle bir kişinin şirk üzere olduğu halde Allah'ı bulması çok zor olacaktır, söz konusu olmayacaktır. O yüzden sözün başında Rabbimiz bizleri her türlü şirkten, şirkin gizlisinden ve açığından muhafaza etsin diye dua ediyoruz.
Peki bir kişi hem güzel amellerde bulunup hem de şirk içerisinde olursa ne olur? Maalesef amelleri boşa gider. Nereden anlıyoruz bunu? En'am suresinin seksen sekizinci ayetinde. Orada Rabbimiz buyuruyor ki, Zâlikel hüda, hidayet ancak şudur ki Allah'ı, ancak Allah verir hidayeti. Zaten bu konuyla ilgili de bir program yapmamız gerekiyor sanıyorum. Hidayetin başkalarından beklenmesiyle alakalı toplumumuzda ciddi problemler söz konusu. Yehdi bih ve hidayet sadece o dilediği kişilere nasip olan bir nimet. Men yeşâ'u min ibâdih. Kullarından kimi dilerse Allah ona hidayet veriyor yani. Allah'ın hidayeti dileyebilmesi için de tabii ki kulun Allah'ın irade etmiş olduğu şeyleri yapabiliyor olması lazım. Yani salih amellerde bulunması lazım ki kul hidayete erebilsin. Aksi takdirde hem şirk içerisinde bocalayıp dururken bir kulun hidayete ermesi söz konusu olmayacak. Velev eşreku, her kim ki şirk koşarsa lehabita anhum ma kanu ya'melun. Onun yapmış olduğu bütün ameller boşa gitmiştir. Hani bazen duyuyoruz ya, adam dünyaya faydalı olacak çok güzel, çok ciddi bir buluşta bulunmuş fakat hidayet yok. Yani her zaman söylediğimiz gibi iman yok. İmansız hidayet olmayacağı gibi imansız yapılan amellerin de cennete girme noktasında bir etkisi yok. O yüzden Rabbimiz habitate amaluhum diyor. Onların amelleri boşa gitmiştir. Belki şu manada düşünmek lazım bunu. Cennete giremeyen her insanın cehennemde düçar kalacağı azap ne kadar hafif olursa olsun aslında boşa gitmiş bir ameldir diye düşünülebilir. Peki insanlar neden şirke düşüyor? İnsanların en çok şirke düşme nedenlerinden bir tanesi kendi kafalarına göre haramlar ve helaller koymaları. Haram ve helal kelimesini biraz açalım. Haram yasaklama, helal ise serbest kılma. Yani kişi neyin yasak, neyin serbest olduğuna kendisi karar veriyor. Ve bu kararı alırken de arkasında ne ayet ne de Hazreti Peygamber'in uygulamaları söz konusu. Bakın En'am suresinin yüz kırk sekizinci ayetinde. Seyekûlüllezîne eşrekû. O şirk koşanlara gelince levşâ Allahu ma eşreknâ. Diyorlar ki eğer Allah dileseydi biz şirk koşanlardan olmazdık. Biz şirk koşmazdık. Ve lâ âbâuna. Ne de atalarımız şirk içerisinde olurlardı. Ve lâ harramnâ min şey. Hiçbir şeyde biz haram kılmazdık. Bakın burada kendilerinin kafalarından bir takım şeyleri haram kılmalarını Allah onların ağzından söyletiyor bize. Bir konuda yasağı Allah belirler arkadaşlar.
Kendi kafamıza göre şu yasaktır, bu serbesttir deme lüksümüz olamaz. Şayet böyle bir şeyin içerisine girer de ve bu Allah'ın ayetleriyle çelişirse o zaman şirke düşmüş oluruz. Yine Nahl suresindeki ayet, kişinin dilinin rastgele söyleye geldiği şeylerden dolayı şu haramdır, şu helaldir dememesini tavsiye eder bize. Ve bu tip insanlar, yani kendi kafalarından haramlar belirleyen insanlar sonunda peygamberleri yalanlıyorlar ve Allah'ın azabını tatmış oluyorlar. Yine bu konuyla ilgili hakkında Rabbimizin hiçbir delil olmadığı, indirmediği meselelerle alakalı konuşmamamız, söz sarf etmememizle alakalı Araf suresinin otuz üçüncü ayetinde şöyle diyor. Kul innema harrama rabbil fevahişe. De ki Rabbim ancak e, fuhşiyatı yasaklar. Hangi fuhşiyat? Mâ zahara minha. Görünür olan fuhşiyatı. Vel ithme ve günahı. Vel bağ, haksız yere müdahaleyi, bi gayril hak, haksız yere yapılan her türlü e, saldırıyı Rabbimiz yasaklar. Ve en tüşriku billahi, bir kişi de Allah'a şirk koşacak olursa hangi konuda? Ma lem yunezzil bihi, herhangi bir delil indirmediği konuda, herhangi bir ayet indirmediği bir konuda bir kişi de eğer konuşacak olursa, haddini aşacak olursa, sultanen ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun, ve bu konuda da Allah'a şirk koşmanızı size emrederse, bu şekilde Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemeniz de size Rabbiniz tarafından haram kılınmıştır. Şimdi bu haram kılma ve helal kılma meselesinde e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde bir sahabi var, Adi bin Hatim isimli. Adi bin Hatim henüz yeni Hristiyanlıktan İslam'a dönmüş bir sahabi. Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam huzuruna geldiği halde, hatta rivayetlerde boynunda haç olduğu üzere geldiği halde diye e, belirtilir. Peygamberimiz o esnada Tevbe suresinin otuz birinci ayetini okumaktaymış. Ki bu konuda şirk konusunda çok önemli bir ayet bu ayet. İttehadû ahbârahum ve ruhbânahum erbâben min dûnillâh. Onlar diyor, Allah'ı bırakarak Allah'ın dışında rahiplerini ve hahamlarını e, ittihaz edindiler. Yani dost edindiler. Onları Allah'ı bıraktılar, rahiplerini ve hahamlarını erbab edindiler, Rabler edindiler. Başka vel Mesih ibne Meryem ve Meryem oğlu e, Mesih'i İsa Aleyhisselam'ı da yine Rabler edindiler diyor.
Ve ma umiru illa liya'budu ilahen vahide. Halbuki onlara sadece tek bir ilah olan Allah'ı Rab edinmeleri emredilmişti. La ilahe illahu. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Subhanehu amma yüşrikun. Allah bu gibi kimselerin e, koşmuş oldukları şirklerden münezzehtir. Tam bu esnada işte Adi bin Hatem itiraz e, kabilinden şöyle diyor. Ya Resulallah, ben henüz onların aralarından geliyorum. Hahamlar ve rahipler hiçbir şeyi bize haram ya da helal kılmıyorlardı ki, biz onlara Rabler edinmemiştik ki, onlara Rab gözüyle bakmıyorduk ki dediği zaman Peygamberimiz şu ifadede bulunuyor. Diyor ki onlar size bir konuyu yasakladıkları zaman siz bu yasağın Allah tarafından gelmişçesine kabul ediyor muydunuz? Evet, ediyorduk. Onlar size bir konuda helallik söyledikleri zaman, serbest kıldıkları zaman siz bunu yapmaktan çekinmez durumda mıydınız? Evet ya Resulallah, öyleydik. İşte diyor, insanoğlunun bir şeyi helal ya da haram kabul etmesi, onları Rab kabul etmesi tam da böyle bir şeydir. Yani bize bir konuda helaller ve haramlar belirleyen bunlar kişi de olabilir ki bu ayette çok veciz bir şekilde haham ve rahip kelimesi kullanılmış. Yani Hristiyanların ve Yahudilerin din bilginleri. Demek ki bu e, yoldan çıkış en fazla din bilgini diye geçinen insanlar aracılığıyla olabilen bir hata. Yani dini konularda kendimize rehber edindiğimiz kişilerin bize vermiş olduğu helal ve haram sınırlarını tetkik etmek zorundayız. Acaba bunların söylemiş olduğu şeyler İslam'a uygun mu? Allah bu konuda ne diyor? Resulünün hayat tarzında böyle bir uygulama var mı, yok mu? Bunu tetkik etmek zorundayız ki bu şirke düşmeyelim. Maalesef günümüz insanına baktığımız zaman pek çok konuda alimlerini yanılmaz, şaşmaz, doğru söyleyen kişiler olarak addettiklerini görüyoruz. Halbuki bu Şia inancına mensup kişilerin itikadında olan bir şey. Masumiyet inancı. Bizim inancımızda herkes suç işleyebilir, günah işleyebilir, hata yapabilir her şeyden önce. Dolayısıyla biz başkalarının hatalarının peşinden gitmek durumunda değiliz. Peki bu şirk içerisinde olan insanlar başka nasıl bir düşünceye sahiplermiş? Baktığımızda kendilerine zarar ya da fayda vermesi mümkün olmayan varlıklardan şefaat dilediklerini görüyoruz biz bu insanların. Yunus suresinin on sekizinci ayetinde. Onlar Allah'ı bırakıp kendilerine ne zarar ne de fayda verebilecek şeylere tapıyorlar diyor Rabbimiz. Ve bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir iddiasında bulunuyorlar. Ama Rabbimiz onlara şöyle beyan buyuruyor. De ki siz göklerde ve yerde Allah'ın bilmeyeceği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Haşa! O onların ortak koştuklarından uzak ve yücedir.
Dolayısıyla göklerde ve yerde olan her şeyden Allah haberdar iken neden siz kendi kafanıza göre bir takım şefaatçiler ilan ediyorsunuz ki? Bunu yapmaya hakkınız yok. Kur'an-ı Kerim'de açıkça beyan edildiği sürece şekliyle şefaat yetkisi Allah'ındır. Allah kendi kullarından seçtiği kullarına ve yine kendi razı olduğu kullarına şefaat edeceğini söylüyor. Allah'ın bilmediği bir şey mi var ki bizler kendi kafamızdan bir takım şefaatçiler, sahte şefaatçiler parantez içerisinde söylemek istiyorum bunu, ilan etmeye çalışıyoruz. Yine çok fazla sürenizi almamak adına Bakara suresindeki yüz altmış beşinci ayetten bahsederek konuyu böyle toparlamak istiyorum. Orada Rabbimiz bir takım insanların bir takım varlıkları Allah'ı sever gibi sevdiklerinden bahsediyor bize. Diyor ki, Estaizu billah, ve minen nâsi men yettehizu min dûnillâhi endâden. İnsanlardan bir takımları da vardır ki Allah'ın dununda, Allah'ın dışında bir takım varlıkları kendilerine nit edindiler. Yani kendilerine put edindiler, kendini Allah'a eşler edindiler. İnsanlardan bazıları Allah dışındaki bir takım varlıkları eşler edindiler ona. Allah'a eşler edindiler. Nasıl yaptılar bunu? Yuhibbûnehum kehubbillah ifadesindeki hum zamirinin arkadaşlar canlı varlıklar için kullanıldığını söylüyor Arap dil bilimcileri. Demek ki insanlar canlı varlıklardan bir takımları o kadar seviyorlar ki, sevgide o kadar haddi aşmışlar ki Allah'ı sever gibi seviyorlar bu varlıkları. Ne demek Allah'ı sever gibi bir şey? İşte az önce Tevbe suresinin otuz birinci ayetinde ifade etmeye çalıştığımız şey. Allah'a ait olan yetkiyi siz Allah dışındaki canlı ya da cansız herhangi bir varlığa verirseniz onu Allah gibi sevmiş olursunuz. Bu arada şu ince nüansı da hatırlatalım. Allah için sevmekle Allah'ı sever gibi sevmek farklı şeylerdir. Biz müminler diğer mümin kardeşlerimizi Allah için severiz. Allah bize böyle bir emirde bulunduğu için severiz. Fakat sevgide haddimizi aşmayız. Tamam, onlar bizim kardeşimizdir. Fakat onların söylediği her şey doğrudur itikadıyla yaklaşırsak onları Allah'ı sever gibi sevmiş oluruz. Bu noktada Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'ın tefsirinin okunmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın, Bakara suresinin yüz altmış beşinci ayetinde Elmalı çok mükemmel bir şekilde bu ayetin tefsirini yapmış. Oraya müracaat edilirse orada bu varlıkların sadece putlardan ibaret olmadığını, meleklerin, canlı cansız varlıkların, liderlerin, komutanların, kahramanların dahi Allah'ı sever gibi sevilebileceğini açık ve net bir şekilde bize beyan etmiş. Ayetin devamında وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ.
Oysa ki iman edenlerin sevgisi onların sevgisinden çok daha yücedir. O insanlar, iman eden insanlar en fazla Allah'ı severler. وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابِ. Siz eğer bir görmüş olsaydınız o zalim olan insanların azabı görmüş olduğu anki halini bir. Ennel kuvvete lillahi cemi'a. İşte o zaman o gafil insanlar bütün gücün, bütün kuvvetin Allah'ın elinde olduğunu görecekler. Ve ennallâhe şedîdül azab. Şüphesiz ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Fakat bunu gördükleri zaman iş işten geçmiş olacak. Ve son olarak Yunus suresinin yüz altıncı ayetini söyleyelim. Burada insanların çoğunun ancak şirk içerisinde iman ettiğinden bahsediyor. Bakın insanlar iman ettiğini düşünüyorlar. Yani biz insanlara, hatta sizlere, bizlere, kendimize şirk koşmayın derken bazen kul şirk koştuğu halde kendinin mümin olduğunu zanneder. Nitekim Mekke döneminde müşriklere inmiş olan ayetlerde onlara sorsan diyor Rabbimiz, gökleri ve yeri yaratan kimdir? Şüphesiz Allah'tır derler cevabını verirler. Yani Allah'a inanıyor şirk koşan kişi. Allah vardır, bunu biliyor. Fakat Allah'ın dünyadayken kendilerinin yaşam biçimini, kendilerinin nasıl idare olunacağı noktasındaki hükümleri karışmadığını Yahudilerin iddiasında dediği gibi Allah bizleri yaratmıştır, sonra haşa gökte dinlenmeye çekilmiştir iddiasında bulunarak şirk üzere bir iman ediyorlar. Allah bizi böylesine şirk üzere imandan muhafaza buyursun. Yusuf suresi yüz altı arkadaşlar. Şirkle alakalı olarak e, daha pek çok Kur'an-ı Kerim'de ayetimiz var. Toplumda da özellikle Ramazan ayının yaklaşmasıyla beraber biliyorsunuz bazı türbe ve yatırlarda kalabalıklar, kalabalıklaşmalar söz konusu oluyor. İnsanlar buralarda yatan insanlardan bir şeyler bekliyorlar, bir şeyler umuyorlar, hidayet talebinde bulunuyorlar. İşte çocuklarının sınavda başarılı olmasını, kızlarının, evlatlarının bir an önce hayırlı bir eşle evlenmesini falan yatırdaki kişilerden dileyerek aslında sadece Allah'tan dilenmesi gereken hususlarda yanılgıya düşmüş oluyorlar. Önümde duran şu teneşir taşına yatmadan önce aklımızı başımıza alıp şirk üzerine, şu taşın üzerine yatmamayı Rabbim herkese nasip etsin. Her zaman söylediğimiz gibi Rabbim bizleri iyi öldürüp böyle salih bir kul olarak şu taşın, taşın üzerinde yatmayı, arkamızda da e, yine salih insanların bizim namazımıza durarak Ya Rab biz şahidiz bu kulunun iyi bir insan olarak öldüğüne demesini nasip etsin inşallah Rabbim. Selamun Aleyküm.